Evet, benim borcum ne kadardı? Bu arada arkadaşlar devam ediyorum. Şu an ikinci bölüm çekiyoruz. Borcunuz tam 10.000 iş lirası. Ah, buyurun. Teşekkürler. Sağ olun. Evet, sıra sizde, gelebilirsiniz. Ah, teşekkürler. Sağ olun. Aa, özür. Aa, önemli değil. Aslında önemli ama olsun. Baksak mı ki? Aa, değişiklik olmamış. Neyse biraz daha. Çok güzel olmuşsunuz. Aa, teşekkürler, sağ olun. Gidebilirsiniz, sizin işiniz bitti. Kurulamaya gerek var mı? Yok, gerek yok. Ben zaten kurulandım. Nasıl mı? Hoşçakalın. Görüşürüz. Aa, görüşürüz. Çok yakışıklı gündü. Oh. Borcum ne kadardı? 10.000 lirası alın. Teşekkürler. <sighs> Ne oldu? Ah. Dükkanı kapatsak mı? Evet, bence de kapatalım. Ah, hadi gel. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve istek video yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.